Adem ve Havva'nın yasaklanan meyveyi yedikten sonra ne yaptıklarını hatırlıyor musunuz? İncir yaprakları dikip kendilerine önlük yaptılar. Bu önlükleri yaratıcı yargıçlarının huzurunda kendilerini rahat hissetmelerini sağladı mı? Hayır. Utanç duydular ve suçluluk hissettiler. Tanrı'nın huzurunda durabilmek için yapabilecekleri hiçbir şey yoktu. Bu nedenle Tanrı onlar için bir yol hazırladı. Rab Tanrı, Adem'le karısı için deriden giysiler yaptı ve onları giydirdi. İlk hayvan kurbanı kim sundu? Tanrı. Rab birkaç hayvan öldürdü, deriden giysiler yaptı ve Adem ve Havva'ya giydirdi. Tanrı bunu yapmakla onlara kendi adaleti, merhameti ve lütfuyla ilgili bazı temel dersler öğretiyordu. Şimdi bu üç önemli sözcük hakkında düşünelim. Adalet. Öldürülmüş hayvanlara bakın. Tanrı onları neden kurban etti? Adem ve Havva'ya günah ve ölüm yasasının yerine getirilmesi gerektiğini öğretti. İşledikleri günahın ölümle cezalandırılması gerekiyordu. Bu adalettir. Merhamet. Adem ve Havva'ya bakın. Tanrı onları öldürdü mü? Hayır. Tanrı onların ölmelerinin yerine hayvanlar sağladı. Tanrı onları cezalandırmadan günahı cezalandırdı. Bu merhamettir. Lütuf. Şimdi Adem ve Havva'nın üzerlerindeki güzel giysilere bakın. Tanrı'nın yasasını ihlal eden bu iki kişi bu armağanı hak ettiler mi? Hayır. Ama Tanrı onlara kurban edilen hayvanların derilerinden giysiler yaparak iyiliğini gösterdi. Bu lütuftur. Rabbin onlar için yaptığı bu hak etmedikleri iyilik sayesinde Adem ve Havva tekrar Tanrı ile birlikte olmaktan mutluluk duydular. Hayvan kanı onların günahını örttü. Adem ve Havva o gün ölümü hak etmişlerdi ama onların yerine masum hayvanlar ölmüştü. Hayvan derilerinden yapılan giysiler onların utancını örttü. Adem ve Havva Tanrı'nın huzurunda kendilerini yeniden rahat hissettiler. Binlerce yıl sonra Tanrı'nın peygamberlerinden biri şunları yazdı. Rab'de büyük sevinç bulacağım. Çünkü bana kurtuluş giysisini giydirdi. Beni doğruluk kaftanıyla örttü. Günahkarları yalnızca Tanrı bağışlayıp yeni ve doğru bir kişi yapabilir.